Öğretmenin adı Zeynep'ti. Beşinci sınıf öğrencilerinin önünde ayakta durduğu ilk gün onlara bir yalan söyledi. Çoğu öğretmen gibi. Onlara baktı ve hepsini aynı derecede sevdiğini söyledi. Bu mümkün değildi. Çünkü orada en önde sırasına adeta çökmüş gibi oturan küçük bir öğrenci vardı. Adı Murat. Bir önceki yıl Zeynep öğretmen Murat'ı gözlemlemiş, onun diğer çocuklarla oynamadığını, giysilerinin kirli ve de hep banyo yapması gereken bir halde olduğunu görmüştü. Ve Murat mutsuz da olabilirdi. Çalıştığı okulda Zeynep öğretmen her öğrencinin geçmişteki kayıtlarını incelemekle de görevlendirilmişti. Ve Murat'ın bilgilerini en sona bırakmıştı. Onun dosyasını incelediğinde şaşırdı. Çünkü birinci sınıf öğretmeni Murat zeki bir çocuk ve her an gülmeye hazır. Ödevlerini düzenli olarak yapıyor ve çok iyi huylu ve arkadaşları onunla olmaktan mutlu diye yazmıştı. İkinci sınıf öğretmeni mükemmel bir öğrenci. Arkadaşları tarafından da seviliyor. Fakat evde annesinin amansız hastalığı onu gerçekten çok üzüyor ve sanırım evdeki yaşamı çok zor diyordu. Üçüncü sınıf öğretmeni annesinin ölümü onun için çok zor oldu. Babası da ona yeterince ilgi göstermiyor ve eğer bir şeyler yapılmazsa evdeki olumsuz yaşam onu etkileyecek diye yazmıştı. Dördüncü sınıf öğretmenine gelince Murat içine kapanık ve okula hiç ilgi göstermeyen bir öğrenci. Hiç arkadaşı yok ve bazen sınıfta uyuyor diye yazmıştı. Şimdi Zeynep öğretmen sorunu çözmüştü ve kendinden de çok utanıyordu. Öğrencilerin ona güzel kağıtlara sarılmış, süslü kurdelelerle paketlenmiş yeni yıl hediyelerini getirdiğinde kendini daha da kötü hissetti. Çünkü Murat'ın armağanı kaba, kahverengi bir kese kağıdına beceriksizce sarılmıştı. Bunu diğer öğrencilerin önünde açmak ona çok acı verdi. Bazıları paketten çıkan sahte taşlardan yapılmış birkaç taşı düşmüş kolyeyi ve üçte biri dolu parfüm şişesini görünce gülmeye başladılar. Fakat öğretmen kolyenin ne kadar zarif olduğunu söyleyerek ve de parfümden birkaç damlayı bileğine damlatarak onların bu gülmelerini bastırdı. O gün okuldan sonra Murat öğretmenin yanına gelerek "Öğretmenim, bugün hep annem gibi koktunuz," dedi. Çocuklar gittikten sonra öğretmen yaklaşık bir saat kadar ağladı. O günden sonra da çocuklara okuma, yazma, matematik öğretmekten vazgeçerek onları eğitmeye başladı. Murat'a özel bir ilgi gösterdi. Onunla çalışırken zekasının tekrar canlandığını hissetti.
Ona cesaret verdikçe çocuk gelişiyordu. Yılın sonuna dek Murat sınıfın en çalışkan öğrencilerinden biri olmuştu. Öğretmenin hepinizi aynı derecede seviyorum yalanına karşı Murat onun en sevdiği öğrencisi olmuştu. Bir yıl sonra kapısının altında bir not buldu. Murat'tandı. Tüm yaşantısındaki en iyi öğretmenin kendisi olduğunu ve onu çok özlediğini yazıyordu. Ondan yeni bir not alana kadar tam altı yıl geçti. Notunda liseyi bitirdiğini ve sınıfında üçüncü en iyi öğrenci olduğunu ve Zeynep öğretmenin ise hala hayatında gördüğü en iyi öğretmen olduğu yazıyordu. Dört yıl sonra bir mektup daha aldı Murat'tan. O arada zamanın onun için zor olduğunu, çünkü üniversitede okuduğunu ve çok iyi dereceyle mezun olmak için çok çaba sarf etmesi gerektiği yazıyordu. Ve Zeynep öğretmen hala onun hayatında tanıdığı en iyi öğretmendi. Daha sonra dört yıl daha geçti. Ve bir mektup daha geldi Murat'tan. Çok iyi bir dereceyle üniversiteden mezun olduğunu ama daha ileriye gitmek istediğini yazıyordu. Ve, ve hala, hala Zeynep öğretmen onun tanıdığı ve en çok sevdiği öğretmendi. Bu kez mektubun altındaki imza biraz daha uzundu. Murat Türker, tıp doktoru. Bu hikaye burada tabii ki bitmedi. İlkbaharda bir mektup daha aldı Zeynep öğretmen. Murat hayatının kızıyla tanıştığını ve evleneceğini yazmıştı. Babasının birkaç yıl önce öldüğünü, Zeynep öğretmenin ise düğünde damadın anne ve babası için ayrılan yerde oturup oturamayacağını soruyordu. Zeynep öğretmen tabii ki oturabilirdi. Tahmin edin ne oldu? Zeynep öğretmen törene giderken özenle sakladığı, birkaç taşı düşmüş olan o kolyeyi taktı. Murat'ın ona verdiği ve annesi gibi koktuğunu söylediği parfümden de sürmeyi ihmal etmedi. Birbirini sevgiyle kucaklarlarken Murat onun kulağına "Bana inandığınız için çok teşekkür ederim Zeynep öğretmenim. Kendimi önemli hissetmemi sağladığınız için ve beni böyle değiştirdiğiniz için de" diye fısıldadı. Zeynep öğretmen gözünde yaşlarla ona karşılık verdi. "Yanılıyorsun Murat. Ben değil sen bana öğrettin. Seninle karşılaşıncaya kadar ben öğretmenliği bilmiyormuşum."